İşte buradan açıklıyorum. Paris'te yaşanan olaylardan dolayı şu anda ben de endişeliyim. İnsanlara Fransız polisinin uyguladığı şiddeti kınıyorum. İnsan hakları örgütlerini, batılı politikacıları Paris'te yaşanan hadiseler konusunda daha duyarlı olmaya davet ediyorum. Bana nasihat ediyordunuz. Akıl veriyordunuz. Bu gezicilere karşı niye böyle yapıyorsunuz diye. Şimdi size sesleniyorum. Paris'te, Paris'teki özgürlük mücadelesini verenlere karşı niye böyle yapıyorsunuz? Brüksel'dekilere karşı niye böyle yapıyorsunuz? Ya Brezilya'da niye böyle yaptınız? Gezi olaylarındaki görüntülerden rahatsız olanların Paris'teki olaylar karşısındaki rahatlığı doğrusu bizi çok üzüyor. Daha da kötüsü Fransa'nın ve diğer Batı ülkelerinin on yedi yirmi beş Aralık tarzı darbe girişimlerine maruz kalmalarından korkuyoruz. İnşallah hadiseler bölücü terör örgütünün güney şehirlerimizdeki bazı mahallelerde başlattığı eylemlerin benzerlerine kadar uzanmaz. Orada da gene fotoğrafçılarını gönderiyorlar. Kameramanlarını gönderiyorlar. Diyarbakır'ın sokaklarında çekim yapsınlar. Oradaki benim bir tane mağdur, mazlum, bakıyorsun Anadolu kadınını konuşturuyorlar. Ondan sonra da kalkıp endişeliyiz diyorlar. Evet, ben şimdi endişeliyim. Paris'ten endişeliyim. Brüksel'den endişeliyim. Evet. Uzun yıllardır maruz kaldığımız için bu tür durumlar karşısında soğukkanlılığımızı muhafaza ediyor ve gereken önlemleri alıyoruz. Nitekim bu hadiselerin hepsinin de üstesinden geldik. Ama Batı ülkelerinin aynı başarıyı gösterebilecekleri konusunda şüpheliyiz.